Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazı düşük kupalı karakterlerimizle oynayacağız. Her düşük kupalı karakterlerimizle en az üç tane maç oynayacağız rastgele. Ben ama daha çok çift hesaplaşma oynayacağım. Bazen değiştireceğim etkinliği. Evet arkadaşlar, şu anda Penny ile maça başladık. Takım arkadaşımız Barley. Evet, karşımızda Poco, Poco ve takım arkadaşı El Primo var. Evet arkadaşlar, ben öldüm. Çok fazla evet arkadaşlar diyorum. <clears throat> Evet, şu anda sanırım kazanacağız. Evet evet birinci olduk şu anda. Penny ile birinci maçımızı tamamladık. Arkadaşlar bir dahaki videomda tık bir dahaki videomda arkadaşlarımla beraber e, çark oynayacağız. Çarkı çevireceğiz. Çıkan karakterle haritayla oynayacağız. Tabii ki bizde olan karakterlere göre. Evet. Penny'ye bir maç daha oynayalım. Çift hesaplaşma girmek. Arkadaşlar çift hesaplaşma oynayın bence, hesaplaşma modunu oynayacaksınız. O şekilde yani e, o şekilde oynamak daha kolay oluyor. Mesela öldükten sonra takım arkadaşınız olduğu için doğabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, pusup onu öldürdüm. Yine şansımıza takım arkadaşımız oyuna yeni gelen spor çıktı. Ben şu anda öldüm sanırım, takım arkadaşımız ölecek dedim ve öldüm.
Evet. İkinci maçımızda başarısız olduk. Şimdi arkadaşlar üçüncü maçı, üçüncü maçımız, maçımızı oynayacağız. Ee, bir de arkadaşlar bizim kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüzün ismi burada da okuduğunuz gibi büyük harflerle ayrı T R West Team üç yüz altmış, üç yüz altmış altı bin altı yüz dört kupa kulübümüz. Arkadaşlar bir de kardeş kulübümüzün kanalları var. Ee, birincisi baş kulüp başkanımız kulüp başkanının YouTube kanalı THEİNCEKAR. İkincisi evet, ikincisi Veteran B G yetmişin YouTube kanalı Kadir Y T Bro B S. Son olarak da benim YouTube kanalım var. Bu kanalları mutlaka takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Penny ile üçüncü, üçüncü maçımızı oynayabiliriz. Abi sanırım dördüncü maçımızı yalnız. Evet. Arkadaşlar bu arada videolarda gerçekten emek var. Bu benim bu videoyu dördüncü çekişim. Evet, stratejik bir şekilde oynayıp yani aldık. Karşı taraftaki kişi de biraz kolsuz. Arkadaşlar nedense bir de Penny'nin altından nedense daha güçlü vuruyor. Daha bugün öğrendim onu. Şimdi fark ettim daha. Hep, hep ben Penny'nin altından ölüyordum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizi evet onu öldürdük. on yükümüz var. Şu anda çok şanslıyız. Sanırım birinci olacağız. Hadi. Karşı takım nerede? Ha, oradalarmış, pusuyorlar. Ulti attı. Gördüğünüz gibi. Onları neredeyse öldürüyorduk. Takım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunu kazandık başarılı bir şekilde. Biraz sanırım tepkisiz, biraz sanırım tepkisiz davranıyorum. Sanki robot gibi. Öyle bir şey yok yani. Önceden planlamıyorum videolarımda ne yapacağım. Sadece biraz heyecanlı. Bir de karakter çıkma oranımıza bakalım. Belki bu videoda bize video için karakter çıkar. Video şanslar. Efsanevi çıkma oranımız yüzde sıfır nokta bin yüz altmış bir çıkmaz. Ama ben, ama belki çıkabilir. Yani böyle bir şey olanaksız. Arkadaşlar şimdi e, Tick'le üç maç oynayacağız. Bir de arkadaşlar e, videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videoyu çekmek yaklaşık bir buçuk saat falan, falan sürüyor. Editi de, editi de üç saat sürüyor. Evet arkadaşlar, biraz kötü oynadım sanırım. Yani bayağı kötü oynadım. Öldüm. Hadi takım arkadaşım başarılıdır. Onlara dalmayacaksın. Evet. Biraz salak gibi oynadı takım arkadaşım, bu yüzden öldü. Ya ben de yani ondan benim yani bir farkım yok. Çünkü yani ben de gittim direkt. Onlar karşı takım iki kişi. Ben bir kişiyim, direkt onlara gittim daldım. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Ben açıklama kısmına koyacağım Discord sunucumuzun linkini. Kardeş, kardeş, arkadaş, arkadaşlarımın YouTube kanallarının isimlerini de açıklama kısmına koyacağım. Evet arkadaşlar, takım arkadaşım öldü. Stratejik oynamalıyım. Evet şu anda Tick'in ultisini takip ediyorum. Adamın nerede olduğunu bize gösterdi. Evet.
Evet. Şu anda kötü bir durumdayım. Karşı tarafı on bir yükü var. Evet. Sanırım bu maçı kaybedeceğiz takım arkadaşım kötü oynamazsa. Derken takım arkadaşım öldü. Bu maçta kaybettik. İnşallah diğer maçta oynay güzel oynayabiliriz.